Bugün okul var ya, değil mi? Hemen hazırlanmalıyım. Çişka kapıt.
Kaç oldu böyle? Bir bakayım. Bugün okul vardı ya, değil mi ya? Neyse hazırlanayım bari. Şimdi yemeği hazırlamam lazım. Melis hadi uyan. Bak ben kahvaltı hazırlıyorum. Hı hı. Melis hadi uyan. Hı hı. Melis. Ay bugün okul vardı ya, değil mi? Hemen kalkayım. Of ya, burası da çok pis kokuyor. Abi çık artık tuvaletten.
Tamam tamam çıkacağım, bekle bir zahmet.
Of abi ya, kokuttun burayı. yirmi yıl sonra. Abi kırk yaşına geldim. Hatta elli yaşına geldim. Hala çıkmadın. Çık artık. Bu arada yirmi yıl sonra şakası, yani yirmi yıl sonra dedim ama şakasına dedim. Siz onu şey yapmayın. yirmi dakika sonra. Çık. Ah, abim çıkmış. Neyse ben tekrar gireceğim. Ay tekrar gireceğim lira. Neyse ben gireyim. Şükürler olsun ya. Şişka kapırt. Yemek hazır.
Tamam. Oh, burası da çok güzel oldu. Şimdi şu masayı düzelteyim. Neyse ben televizyon izleyeyim. Zaten sadece çantamı alıp çıkacağım.
Abla bak, ben Huggy Wuggy'nin sümüğünden slime yaptım. At onu. Masaya geçsenize. Allah Allah.
Hadi mamalarımızı yiyelim.
Num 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 num. Herkes yemeklerini yer ve saat tam yedi buçuk olur yani. Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk. Bastırı bastırı bastırı. Yani okul gitme saati gelir. Çantalarını takarlar ve evden çıkarlar.
Yedi buçuk.
Tabii ki ilk ben çıkıyorum. Bay bay. Melis öldü. H T T P.
Ben de çıkıyorum, bye.
Çıktı. Ay bu ne biçim okul ya? Kimse gelmemiş. Kimse gelmemiş. Ben buraya oturacağım. Çok güzel burası. Ya da direkt öğretmenin yanına oturayım. Neyse buraya oturayım. Belki öğretmenim biraz yalakalık yaparım. <laughs>
Trafik polisi.
Ah, ah, ne yapıyorsun ya? Sana...
Öfke sap. Abla ben buraya geçiyorum. Çok pardon, birazcık ağırım da. <coughs> Çok ay çok mu pardon. Neyse tamam, ben senin üstüne geçerim. Şaka şaka yani yanına geçeceğim. Aa kanka sen de mi buradaydın? Aa kanka aynı sınıfa düşmüşüz. Neyse ben şuraya oturayım bari. Ben de bari kantine gideyim. Oh be, balımın yerine kapalım çünkü balım çok yer kaplıyor. Ben şuraya oturayım.
Ben de yanına oturacağım.
Abi ben de senin yanına oturayım bari. Ya benim yerime kapmışlar. Çok yer kapladığım içindir. Neyse ben şu minicik yere sığayım bari.
Sen sen sen.
Oh be sığdım. Aa Kitty sen de buradaydın kanka. Aa kanka ben de buradaydım. Kanka o zaman ben bari şuraya oturayım. Ben, ben de şuraya geçeyim bari Melis'in arkadaşı olarak. Kızım bu arada Barbie'ler oraya oturmuyor mu? Barbie'ler buraya oturması lazım biz yani. Öf peki hocam. Oğlum çık oradan bakayım. Tamam hocam ya, çıkıyoruz.
Ben de şuraya geçeyim bu arada. Ben diğer geçeyim. Aa Melis.
Aa Emir.
Aa Melis, aynı sınıfa düşmüşüz.
Evet be, çok şaşırdım. Neyse sen şuraya otur istersen.
Peki oturayım.
Of ya ben şuraya geçeyim bari. Of çık hoca. Ay pardon hocam, iyi misiniz? Çok özür diliyorum. iPhone on beş alırım size. İyiyim kızım iyiyim, merak etme. Ama birazcık bacağım ağrıyor. Artık bana iPhone on beş alırsın değil mi? <coughs> Alırım hocam. Peki kızım yarın getirirsin bana. Ya da ben buraya geçmeyeceğim. Hocaya yalakalık yapmak istiyorum.
Aa kanka. Aa ne yapıyorsun kanka? Aa iyiyim kanka, senden. Neyse kanka sen şuraya geç. Tamam kanka.
Oha şu mavi yakışıklıya bak. Efendim kanka ne dedin? Kanka şu mavili çok güzel değil mi? Iy çip çirkin bence. Neyse ben futbol oynamaya gideceğim bu arada okuldan sonra. Geleceğim mi? Hayır kanka ben senin gibi erkek işlerle uğraşmıyorum. Ne dedin kanka? Boş ver ya ben gelmeyeceğim dedim. Peki kanka ben şuraya geçiyorum, gelirsin. Oha çok yakışıklı. Neyse ben geçeyim.
Ay burası neresi ya? Burada neden büyükler var?
Ablacığım sen neden buraya geliyorsun?
Ablacığım mı?
E tabii ki ablacığım. Çünkü burası dokuz B.
Hay anam. Hoş gelmişim.
Mal ya bir de küfür ediyor salak.
Pardon. Yanlış geldiniz. Yanlış geldiniz galiba çünkü burası dokuz B.
Doğru gelmişim o zaman.
Ne yani, sen velet değil misin?
Yo.
Üf, neyse. Sen kesin yedi yaşındasındır. Ben on altı yaşındayım.
Ben on sekiz yaşındayım.
Oha! Neyse geç. Kardeş sen neden buraya geliyorsun ya?
Burası ölüler sınıfı değil mi?
Yo, burası canavarlar sınıfı. Yani işte canavarlar sınıfı da sen neden buradasın?
Ben buraya ölüler sınıfı sandım. Hadi bay bay.
Psikopat ya. Gelen geçen gelen salak. Aa, gelen gelen her gelen gerizekalı da beni buluyor ya. Çocuklar oturun yerinize. Hocam yerimizdeyiz zaten. Bu arada bu hoca sosyal hocası ve en kızgın, hatta öğrencilere çok kötü kelimeler söyleyen bir hocadır. Sen sus lan salak. Otur yerine. Hocam oturuyoruz dedim ya zaten. Sen bana karşı mı geliyorsun? Otur dediysem otur. Evet, bugünkü dersimiz.
Hocam bugünkü dersimiz kahramanlık mı? O nasıl bir kıyafet?
Sen salak mısın? Asıl sen nesin ya? Polis kıyafeti giyip gelmişsin. Ha, utandın değil mi? Salak, sen ilk önce kendine bak. Neyse, kendimizi tanıtıyoruz. Güzel kızım, sen kendini tanıtır mısın? Merhaba hocam. Benim ismim Ayçiçeği. Soyadım da Götü Boklu. Ha, bu arada göbek ismim... E, benim göbek ismim Yalaka. Burcum da İkizler. Anlıyorum. Evet çocuğum, sen ismini... Aa, evet çocuğum, sen kendini tanıt.
Merhaba hocam, benim ismim Ahmet, soyadım Yalan.
Tamam çocuğum.
Hocam nasıl yani? Ön, ön, öndeki gibi burcumuzu falan anlatmayacak mıydık?
Yo, kız kendisi çıkarttı onu. Neyse sen kendini anlat bakayım. Hocam benim ismim Yaprak. Soyadım Gülen Yeşilyüz. Ve Bıdı Bıdı okulundan geldim. En sevdiğim sayı da otuz dokuz. Hmm, kızım sen de kendini çok güzel tanıttın. Ama neyse. Böyle bir daha otuz dokuz yazılıp falan sayıyla gelme. Hocam be, bu benim yani derim zaten. Bunu nasıl şey yapayım ki? Bana ne? Çıkart o zaman, sök derini, etinle gel okula. Allah Allah.
Yaprak da çok güzelmiş ya.
Evet kızım, sen kendini tanıt. Merhaba hocam, benim ismim Öykü. Soyadım Cam Silen. En sevdiğim sayı seksen. Anlıyorum. Oğlum sen kendini tanıt.
Merhaba hocam, benim ismim Ali, soyadım da Dombili Damdam.
Peki çocuğum. Oğlum sen kendini tanıt.
Hocam benim ismim Mert, soyadım Pi- Sarı Pipi.
Anlıyorum. Sen kendini tanıt çocuğum.
Benim ismim Rüz- Rüzgar, soyadım da Göt. En sevdiğim sayı otuz bir.
Tamam çocuğum. Sen kendini tanıt.
Merhaba hocam, benim ismim Filecan, soyadım Minika.
Boyum bir on. Hatta on santim. Hatta bir santim bile olabilir, bilmiyorum.
Peki çocuğum, otur.
Bilmiyorum.
Sen kendini tanıt çocuk.
Benim ismim Aybars, soyadım Dıt.
Peki çocuğum, sen kendini tanıt köpek. Hocam ayıp oluyor yalnız, neyse. Benim ismim Elif Naz, soyadım İshal Bok. Yeşilbok Caddesi'nde yaşıyorum. Kırmızı Şiş Sokağında, Kabız Apartmanı'nda oturuyorum.
Apartman. Apart.
Peki.
Hocam benim ismim Mehmet, soyadım Kocataş.
Tamam çocuğum, senin ismin ne? Hocam benim ismim Kitty. Soyadım Playtime. Oğlum sen...
Benim adım Hagi, soyadım Playtime.
Peki çocuğum. Senin lan köpek. Hocam ayıp oluyor yalnız. Benim ismim Balım, soyadım, soyadım Sarı Lamba. Sarı Şiş Caddesi'nde ve Yeşilbok Sokağı'nda ve <laughs> ve Koca Burun Koca Burun Apartmanı'nda oturuyorum. Peki, şimdi de ben kendimi tanıtacağım.
Benim ismim...
Benim ismim Emine. Soyadım Kızgın Yüz. Belli oluyor zaten. Ne dedin sen? Hocam götüm kaşınıyor dedi. <laughs> Tamam kızım. Ne yapayım? Hocam biz kendimizi tanıtmadık yalnız. Aa evet pardon, sizi unuttum. Teker teker şeyin içinde. Senin adın, senin adın. Ben iki dakika böyle sürekli diyemem ki. Hadi sen başla en öndeki. Götü kaşınan. Hocam benim ismim Kelebek. Soyadım, soyadım Pembe. Hocam benim ismim Melis. Soyadım Playtime. Hocam benim ismim Berrin Zelal. Soyadım Dıt.